Arkadaşlar merhaba. Bugün yirmi dört saatimi gri geçireceğim ve bu videoda kedim Mars da bana eşlik edecek. Neden Mars sana eşlik ediyor? Mars beyaz değil mi dersiniz? Hayır, Mars'ın gözleri birazcık yeşille gri arası, gri gibi gözüküyor. Artık şu an kamerada nasıl gözüküyor bilmiyorum ama gerçekte gri gibi gözüküyor. O yüzden Mars da benim yanımda olacak. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Markete gideceğiz ve marketten gri ile alakalı şeyler alacağız.
Ben de merhaba diyorum arkadaşlar. Zeynep bu videonun çoğusunu, bence hepsini odasında geçirmeli. Çünkü odası gri. Başka gri bir yer yok.
Evet.
Aa, salon da var. Salonun bir kısmı da var. Ama ister kullanmak istersen salonda kullanabilirsin. Odandan çıkmasan daha iyi olur. En gri yer odan çünkü.
Evet.
Hemen geçelim mi odana?
Hadi geçelim.
Odasına geldik arkadaşlar. Balkondaydık. Yatağı gri değil şu anda.
Daha gri örtüsünü örtmedik.
Ama evet, gri örtüsünü örteriz. Gri bir şeyler yaparız. Ee, aa, evet, senin örtün griydi değil mi?
Evet.
Hemen dolabından çıkarıyorum. Aa, bu dolapta yokmuş. Salonda. <laughs> Neyse, salondan getiririm. Sen kıyafetlerini ayarla istersen. Gri olarak ne giyeceksin? Ne düşünüyorsun?
<laughs> Ee,
Okul kıyafetini giy. <laughs> Aa, evet, bir şey bulamazsan okul kıyafetini giyersin.
ne giyeyim? Hırkam vardı benim gri.
O hırkalar öbür tarafta.
Dolabı, dolabı da düzenlemiyorum.
Hırkalar.
Anamlar düzenlediği için şey yapmadım.
Neyse, bu ara biraz karışık. Düzenlersin sınavlardan sonra inşallah. Sınav olduğu için arkadaşlar her şey birbirine girdi. Ha, o koyu gri, bu açık gri. Hangisini giymek istersin? Çok da güzel çıkarmışsınız. Bir kolu içeride Zeynep. <laughs> Hırkanın.
Harbi şey.
Hangisini giymek istersin? Koyu gri mi, açık gri mi? Bence koyu gri giy. Dışarı çıkacağız ya. Evet Zeynep'ciğim, karar ver. Hangi hırkayı giymek istiyorsun?
Biri fermuarlı, biri değil.
Zeynep Zeynep karar versin. Giyinsin, hemen karşınıza geliyor.
Arkadaşlar şimdi kıyafetlerimi giyindim ama gördüğünüz gibi bu kadar gri üstüne bir şey parlıyor. Bir maske. Gri maske olmadığı için mecbur beyaz maske tektim, tektim, taktım arkadaşlar. O yüzden yapacak bir şey yok ama kıyafetlerim böyle.
Çorabını da gri giydi arkadaşlar. Evet.
Çikolata da var üstünde. <laughs>
Pantolonu da böyle rengi kaçmış bir siyah pantolon giydik. Burada pek güneşte belli olmuyor ama griye benzeyen bir siyah yani. Hemen markete gidelim bakalım neler alacağız. Gri bir şeyler bulabilecek miyiz Zeynep acaba?
Bence bulamayız.
Gri cici bebe buldum Zeynep. <laughs> Hiç bu kadar mutlu olmamıştım cici bebe bulduğuma. Evet. Başka gri. Gri ne alabiliriz Zeynep? Kadın tavuk alsak diyor. <laughs> Tavuk gri değil Zeynep, biz alamayız. Aç kaldık, ne kahvaltıda ne şeyde.
Bunlar
Zeynep gri bir cips bulmaya çalışıyor ama bulamayacak galiba.
bence buldum yani. Buralar gri sayılır mı?
Aa Zeynep, şunun arkaları gri. Bak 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 bak.
Bunun da gri, o zaman bunu alacağım.
Hemen al, hemen al. Arkadaşlar şu anda hafta sonu olduğu için market beşte kapanacak. Ne yapalım biliyor musun? Hızlı hızlı alalım, evde gösterelim aldıklarımızı, olur mu?
Tamam. Arkadaşlar kedimle beraber şimdi marketten aldıklarımızı göstereceğim.
Tamam tamam al git hadi, al bıraktım. Hazır mısınız? Çok bir şey alamadık çünkü gri videosu. Gri o kadar az şey vardı ki çok azdı. Yani full gri bir şey bile bulamadık. O kadar azdı.
Mars senden meraklı Zeynep.
<laughs> Mars bırak oğlum. Benim oğlum.
Ama Zeynep senin aldık.
<laughs> Mars ne yapıyorsun?
<laughs> Poşete girdi. Zeynep evet.
Aldıklarımızı gösteriyoruz. Bu arada bunu ben de ilk defa markette gördüm. Böyle yeni bitterli pop cake çıkmış. Şöyle buraları gri diye bunu aldık. Hazır mısın Mars? Mars çık oğlum Mars. Mars bırak Mars Mars.
Mars dur.
<laughs> Ne yapıyorsun?
<laughs> Hala poşetin içinde.
Böyle böyle bir cips bulduk. Bunun önü gri değil ama arka paketinin full her yeri gri diye bunu aldık.
<laughs> Mars.
Mars bir bırak Allah aşkına. <laughs> Böyle bir cici bebe aldık. Cici bebe çok güzel. Oğlum, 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 oğlum.
Mars ne yapıyorsun tatlım?
Annem de bunu arkası gri diye almış. Kendine mi aldım bunu?
Hayır, arkası gri diye sana aldım.
<laughs> Annem bu arada benim.
Marketin kapanmasına on dakika vardı arkadaşlar. O yüzden orada çok çekim yapamadık.
Evet.
Bütün hızımızla böyle gri bir şeyler aradık ama anca bu kadar bulabildik.
Ve iki tane noodle aldık. Noodle'ın da sadece çatalı ve buraları gri diye alabildik. Yani başka gri yiyecek bulamadık. Bulabilseydik alacaktık ama bulabildiğimiz en gri bu, buydu yani.
Yoksa Zeynep aç kalacaktı.
Başkasını bulamadık. O yüzden bu kadar.
O poşeti çok sevdi. Bırak poşetle oynasın biraz.
<laughs>
Şimdi ne yapalım Zeynep'ciğim biliyor musun?
Hayır.
Kahvaltı yapacaksın ama kahvaltı yapmak için burada fazla bir şey yok.
<laughs>
Ee, ben sana bir şeyler hazırlayacağım kahvaltı için, tamam mı?
Ay çıldırıyor.
Kız çıldırttın çocuğu. Bayağı uyumuştu arkadaşlar. Dinlendi gece boyunca.
Şu göze bak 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 bak.
Şimdi sabah oldu, çok hareketli.
<laughs>
Ay çıldırttın ya yavruyu. Mars henüz iki aylık.
Böyle.
İki aylık bir bebiş bu. Değil mi? Mars. Mars. Tamam, şimdi kahvaltı hazırlıyorum ben sana. Tamam mı?
Aa, tamam.
Bir krep falan yapayım da karnın doysun.
<laughs>
Yoksa grili fazla bir şey yok.
Böyle duruyor. <laughs> Gördüğünüz gibi kahvaltım hazır. Yani bir tarafı şöyle diyeyim. Bir tarafı çok güzel, bir tarafı hiç iç açıcı gözükmeyen taraf. Yani gerçekten şu peynirle şu krebin nasıl tattığını hiç merak etmiyorum. Bu arada size Kinder Pingui ve Red Bull aldığımı göstermeyi unutmuşum. Onları dolaba koymuştum gelir gelmez. O yüzden böyle ikisini aldım. Siz Red Bull içmeyin arkadaşlar. Zararlı. Benim de içmemem lazım ama ben içiyorum. Siz bana uymayın o yüzden. Uymayın siz bana.
Yaşınıza uygun değil arkadaşlar. Biz de bu, bu videoda gri diye aldık.
Evet, uymayın.
Biraz içer Zeynep.
Çok güzel tadı, çok güzel.
Birazını daha sonra içer.
Şimdi ilk olarak ben bundan başlamak istiyorum çünkü hem yeni çıkmış ve tadını gerçekten merak ediyorum. Normalde ben bitterli çikolatayı çok sevmiyorum. Ama belki kek de güzel olabilir diye düşündüm şu anda. Sen yiyecek misin kız? <gasps> Erimiş. Ee.
Gerçek mi? Boşaltma, boşaltma, dikkat et. Zeynep o tepsi normal tepsi değil, delikli.
<laughs>
Yatağa dökeceksin. Nasıl? Bitterli kek.
Hmm.
Hey minnoşum. Sen yaklaşma, onlar bizim yemeğimiz.
Çok güzel ama keki bu tık daha ıslak olsa mükemmel olur ama evet güzel.
Gerçekten. Hmm. Kekin üstü griydi değil mi? O yüzden almıştık kabı.
Hı hı.
Bir daha gösterir misin bana?
Ha evet, şurası için almıştık arkadaşlar. Hayır hayır, meraklı gözlerle bakıyor. Şuna bakar mısın?
Sen yokken bunları yalamaya çalıştı.
Aa, ama sen müsaade etmedin değil mi Zeynep'ciğim?
Tabii ki hayır.
Hayır tatlım, hayır. Senin yemeğin orada, senin maman orada. Onlar bizim mamamız. Yaklaşamazsın onlara. Hayır hayır, kokluyor Zeynep.
Bir kere yala beyni fıttırır. <laughs>
Zeynep'ciğim sen kekini ye. Sonra ne yiyeceksin? Evet, kreple peynir ne yiyeceksin? Ha? Evet, o da çok güzel.
Hmm.
Ondan ben de bir ısırık alabilirim yani. Arkadaşlar Zeynep e, pinguinini yesin. Cici bebesini yesin. Ondan sonra ders çalışacak.
Hmm.
Çünkü bugün hafta sonu. Ben de bir ısırık alıp tadına bakabilirim. Zeynep yavrum ağzına baka baka hal oldum. Yavrum sen onları sevmezsin. Sen sevmezsin onları yavrum.
Arkadaşlar yemeğimi yedikten sonra ders çalışırken görüşmek üzere. Oraya yeter oraya.
Sen Zeynep'le birlikte ders mi çalışıyorsun he?
Hmm.
Arkadaşlar öyle güzel Zeynep video izliyorken <laughs> Zeynep video izliyorken öyle güzel seyrediyor ki inanamazsınız.
Mars yardım ediyor bana.
Buradan sessiz sessiz, hatta bugün izleye izleye uyuyakalmıştı değil mi Zeynep?
Evet, ben ne yapıyorum biliyor musun? Uğur Böceği ile Kara Kedi izliyorum dinlenme saatimde. O zaman bu da izliyor, izliyor, izlerken böyle gözleri gidiyor, gidiyor, gidiyor. Sonra bir bakmışsın uyumuş.
Uğur böceğiyle uyutuyorsun yani kedimizi.
Evet, Uğur Böceği'ni çok seviyor kendisi.
Evet Zeynep'ciğim, şimdi ders çalışacaksın. Şöyle e, gri Samsung yazısıyla evet, e, tabletimizi o yüzden kullanabiliyoruz.
<laughs> Anne Allah.
Gri Samsung yazısı var. E, ve Zeynep gri kalem buldu.
Kalem gri. Bunun daha koyu grisi de var.
Başlığı gri, içi de gri. Evet, açık gri, koyu gri.
İkisi de gri. Silgi gri bulamadım.
Zaten bu kirlene kirlene gri olmuş yavrucuğum. <laughs>
Çok silmektendir o.
Aa, çok çalışıyorum diyorsun.
Tabii ki. Bunu, aa, bunun da buraları gri.
Aa, evet, onun da var grileri. O yüzden koydum zaten ben onu.
Ba Tamam.
Senin için bak Mars sana yardımcı olacak.
Ve hiç gri kitabım yoktu. Sadece şu efsane yazısı falan gri. Bir de şu sekizinci sınıf yazısı griydi. Onu, o yüzden bunu bulabildim.
Koyu gri, evet. Evet, o kısmı koyu gri. Yukarıdaki efsane yazısı da açık gri, koyu gri karışık. Mars'cığım müsaade edersen e, ablan ders çalışacak.
Oğluşum benim. Koca popo.
Annen mi?
Annesi.
Annesi ders çalışacak. Hadi tatlım. Hadi müsaade et. Şimdi ben alayım Mars'ı. Şöyle yavaşça yerine. Şurada durmazsa eğer elime alırım. Sen de derslerini çalış, tamam mı tatlım?
Tamam.
Sana iyi ders çalışmalar diyoruz. Zeynep'ciğim iyi uykular demedik.
<laughs> Masam bu arada çok dağınık.
İyi ders çalışmalar dedik. Artık inşallah sınavlardan sonra masasını, dolabını toplayacak Zeynep. Zeynep'ciğim çok karizmatik mi görünüyorsun?
<laughs> Biliyorum. <laughs>
Mars'cığım seni gel alayım şöyle. Ablan ders çalışsın, annen.
Anası sana kurban olsun.
Annen çok dağınık bu ara kızım. Annen çok dağınık. Burada yediği daninoları bile bırakmış.
Ya hayır hayır. <laughs> Hayır çekme abla.
Yani şu neyin kabı mesela?
Hayır o senin şeyin o çilekli bir tane şey vardı, yemek vardı, evet.
He? Onun kabı bile orada yani, yemişsin. Şimdi ben Mars'cığımı alıyorum kucağıma. Sana iyi ders çalışmalar diyorum.
Tamam.
Arkadaşlar.
Zeynep bir ders molası verdi.
Ah evet.
Ve çok acıktı. Öğle yemeği yiyecek ama öğle yemeğinden önce cips yemeye çalışıyor, değil mi? Olmaz değil mi tatlım benim? <laughs> Öğle yemeğinden sonra yersin hayatım. Şimdi ne vakti? Noodle yeme zamanı.
<laughs> Ağzımdan konuşamıyorum ama eller hareketli.
Hadi mutfağa, hadi koş.
Şu anda nadılımın birincisini pişiriyorum. Nadılımı ısıttıktan sonra bu kabın içine koyacağım. Nadılımın sosları burada. Bu nadılı buna yapacağım. İkinci aldığım nadılı da akşam yemeği olarak yiyeceğim. Şimdi ilk nadılımız pişiyor.
Zeynep noodle yaparken. Arkadaşlar şu pul biberlere bakar mısınız? Söyleyemedim. Ben de diyorum ki bu evdeki pul biberler neden bitiyor? Zeynep noodle yediği zaman böyle bolca bolca katıyormuş.
Pul biber çok güzel ama çok güzel yapıyor onu.
Evet. Bim'in pul biberi.
Anne. <laughs> Harbi film reklamı yapmıyoruz, yanlış olmasın.
Bim reklamı yapmıyoruz ama Bim'in pul biberi gerçekten güzel.
Şey.
Evet Zeynep şimdi hazırlanıyor. Noodle'ını süzecek ve hazırlayacak.
Arkadaşlar şu anda benim nadılım gördüğünüz gibi hazır. Bir çay tatlış tabağıma nadılımı hazırladım ve gerçekten kıpkırmızı olduğu için neyse ama ben ben nadılımı nasıl yiyorum? Az önce de gördüğünüz gibi bol pul biberli ve sulu seviyorum. O yüzden böyle bir şey yaptım.
Ama odanda yiyeceksin çünkü odan gri. Burası gri değil.
<laughs> Arkadaşlar siz bir ara her şey gri videosunu o kadar çok istemiştiniz ki artık diğer renkleri boş verip sadece griyi istemeye başlamıştınız.
Çünkü odayı griye boyatmıştık, o yüzden de.
Evet <laughs> ve biz de dedik gri videosunu çekelim dedik ama gri ile ilgili hiçbir şey bulamadık. Çoğu şeyi gri ile yapalım derken araya çok fazla siyah da karıştı. O yüzden yapacak bir şeyimiz yok arkadaşlar.
Gri olmayan yerlere böyle siyah ekledik arkadaşlar.
Evet.
Yani griye en yakın renk siyah ve beyaz diye düşündük.
Yani şu ne biliyor musunuz, şu alttaki gri şey? Bulaşık <laughs> makinesinin herhangi bir şeyi, yani ne olduğunu bile bilmiyoruz.
Parçası.
Ama
Bulaşık makinesinin içindeki bir parçası arkadaşlar. Bunu kullanmıyordum ben. Kenarda duruyordu. Onu tepsi olarak kullanalım dedim. Bir tek gri onu bulabildim.
yani o kadar elimizdeki her şeyi değerlendirmeye çalışıyoruz. Mutlu olursunuz.
Ama tabak falan bulamadık. Bardak gri bulamadık. Biz de böyle siyah beyaz. Bu box'tan aldığımız kupa ve tencere mi? Kap mı dersiniz?
Nadılımın suyunu görmek ister misiniz?
Harika.
Zehir gibi.
Ee, Zeynep bütün pul biberi basmış.
<laughs> Ama çok güzel oluyor. Bu arada bu tabakta yeme sebebim sadece şuradaki panda. <laughs> Çok tatlı gözüküyor gerçekten. Aşırı güzel. Şimdi ben yemeğimi yiyeceğim çünkü çok acıktım.
Maşallah ne kadar da uzadı.
<laughs>
Sana afiyet olsun diyoruz Zeynep'ciğim. Yemeğinden sonra görüşürüz.
Teşekkür ederim. O kadar güzel doydum ki inanamazsınız. Böyle midem artık böyle bir midem oldu şu anda ve yine ders çalışmam lazım. Ne yazık ki yine ders çalışmam lazım. Ders çalışmaktan mutlu değilim ama mecburum çünkü L G S var arkadaşlar.
Evet, az kaldı arkadaşlar L G S'ye. Zeynep büyük bir heyecanla son konu eksiklerini tekrardan tamamlıyor.
Şu L G S'den sonra hiçbir şey yapmayacağım. Hiçbir şey. Yatacağım. Günün yarısında kalkacağım. Her gün sabahlayacağım. Hiç umurumda olmayacak hiçbir şey, tamam mı? Sadece dersi düşünmek istemiyorum. Bu kadar.
Tamam. O enerjiyle çalışabilirsin tatlım, tamam mı?
<laughs> Tamam.
<laughs> Sana iyi ders çalışmalar yine. Zeynep bayağı bir ders çalıştıktan sonra şimdi dinlenmeye geçti arkadaşlar.
Evet, az önce ona yedirmediğim cipsini yiyor.
Hmm.
Ne yapıyorsun? Ne izleyeceksin oradan?
Uğur Böceği'yle Kara Kedi'yi izleyeceğim.
Allah'ım sen ne yapıyorsun?
Arkadaşlar.
Sen ne yapıyorsun Mars? He?
Arkadaşlar.
Evet.
Zevkler ve renkler tartışılmaz lütfen. Ben böyle mutlu oluyorum.
Sen onunla mı oynuyorsun sen? Gel ablanla dinlen. Ha. Hiç oyuncağını bıraktırmayalım madem çok sevdim bunu. Ay yavrum sersem oldu yavrum. Yavaş yavaş Zeynep, hızlandırılmış gibi.
Bak bak.
Ay yapma yapma ne olur. Ay yapma yeter, başı döndü. Benim bile başım döndü. Al yavrum al, sen kendi kendine oyna onunla. Sakin sakin oyna onunla. Oo.
Bir yandan bu cipsin, bir yandan onu da açacağım. Onu da çok canım çekiyor şu anda.
Tabii tabii.
İkisini yiyerek.
yüz kilo olana kadar ye kızım.
Evet, onu yapacağım. <laughs> Hedefim yüz kilo olmak arkadaşlar. Bakalım kaç kilo alıyoruz.
<laughs> Başarabilecek misin?
<laughs> Arkadaşlar ben yine acıktım ve o yüzden şu anda ikinci noodle'ımı yapıyorum.
Evet, şöyle gördüğünüz gibi birincisini yapmıştı, ikincisini yapıyor.
Bu çöpleri.
Ve hala çöpler duruyor arkadaşlar.
<laughs> Gerçekten yine çok acıktım.
Hala duruyor.
O yüzden kendime ikinci aldığım noodle yaptım. Bu arada şu anda akşam yemeği yiyeceğim. Video ışıklarını açtığım için aşırı aşırı parlak gözüküyor ortam ama normalde bu kadar parlak değil. Normalde bu kadar aydınlık değil ve şimdi yemeğimi yiyeceğim ve yemeğimi yer yemez direkt yine dersimi çalışacağım.
Evet, Zeynep yine dersinin başında bugün bol bol soru bankasından soru çözdü Zeynep.
Bıktım artık, bıktım, yeter artık, yeter.
Çünkü bu kitaptan başkasıyla çalışamıyor. Başka gri kitabı yok, gri yazılı kitabı yok değil mi Zeynep'ciğim?
Aa,
Bir yandan da İnkılabı bol bol tekrar etmiş, soru çözmüş oluyor. Sana iyi ders çalışmalar diliyorum.
ben hiç mutlu değilim, beni bırakma.
Tekrardan, tekrardan sana iyi çalışmalar diliyorum.
Beni bırakma. Mars oğlum, sen gel oyna benimle.
Benim güzel kızım. Çalış, dinlenirken birazdan Mars'ta yine oynarsın, tamam mı?
Hmm. Hop, tamam.
Hadi sana iyi çalışmalar yine. Evet, şimdi akşam oldu arkadaşlar. Video ışıklarımızı şöyle çevirelim. Heh, Zeynep görünsün. Zeynep'in oyun saati ya da Mars'ın oyun saati diyelim. Ay ay ay, sakın koparma onu. Şunu yakından göstereyim size arkadaşlar. Şunu yakından göstereyim size. Oyuncak kenarı bıraksak bile kendi oynamaya devam ediyor. He? Annesi yesin onu, yesin.
Giymesin, göbeğinden öpeyim gel.
Annesi e, kulaklara bak. <laughs> Kendi mi kıvrıldı, korktuğundan mı kıvrıldı? Bir daha öpsene karnını. Ondan mı kıvırdı acaba? Ha yok, kendiliğinden kıvrılmış. Ay tatlım benim ya. Mars'la Zeynep'i bırakıyoruz arkadaşlar. Oynasınlar. Birazdan size iyi geceler demeye geleceğim. Mars bugün çok yoruldu, çok oynadı, çok hareketliydi. Kesin uykusu gelmiştir. <laughs> Biraz daha oynasın Zeynep onunla.
Fazla uzatmayayım ben videoyu.
Arkadaşlar şu anda gördüğünüz gibi her şeyimi gri giydim ve artık griden kusacağım. Zaten griyi o kadar çok sevmiyordum. Hani odalarda falan çok güzel duruyor. Orası ayrı bir konu. Orası ayrı bir konu. Orayı karıştırmayın. Kıyafet olarak gri falan çok sevmiyordum. Artık daha da çok bezdim. Anlıyor musunuz? Artık daha da çok bıktım. Ama olsun, yapacak bir şey yok.
Yastığını ve çarşafını da o şekilde hazırladık arkadaşlar. Ee, gri konseptine göre hazırladık. Şimdi Zeynep yatış moduna geçti ve size veda ediyoruz arkadaşlar.
Işıklarımı kapatabiliriz şu anda. Arkada o kadar çok ışık var ki ben gözükeyim diye artık gözlerim kör oldu yani.
Mars'ı kucağına alıp yatma zamanı geldi.
Evet, Instagram hesaplarımızı ve TikTok hesabımı takip etmeyi unutmayın. Zeynep Yorulmaz bir Instagram hesabımı da takip etmeyi unutmayın. Mars oğlum neredesin?
Mars'ı buldum getirdim arkadaşlar.
Evet, normalde Mars burada yatıyor arkadaşlar. Nasılsın oğlum? Bu arada bir hainlik yapmış. Ne yapmış biliyor musunuz? Kablomu ısırmış.
Ay hangisini?
Turuncu. Bir tane kablom var <laughs> zaten.
Neresini ısırmıştı?
Şurada bak.
Eyvah, diş izi var.
Diş kemik.
Zeynep Mars'ta uyumak için cebelleşirken size veda ediyoruz arkadaşlar.
Hop, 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 hop.
Hepinizi öpüyoruz. <laughs> Böyle Mars'ta bol bol videolarımızın gelmesini istiyorsanız videomuza bol like istiyoruz arkadaşlar.
Hop, hop, hop. Evet, like atmayı unutmayın. Görüşürüz de Mars. Bay bay.